Oy akşamlar akşamlar, yine geldi akşamlar. Oy akşamlar akşamlar, yine geldi akşamlar. Evli evine döner, bağlar gazeli. Garip nerede akşamlar avşar güzeli. Oy beni beni sar beni beni yar değil misin? Beni bu dertlere koyan sen değil misin? Oy beni beni sar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin? Sevdim ağlattı beni, güldüm ağlattı beni. Sevdim ağlattı beni, güldüm ağlattı beni. Gittim kölesi oldum, bir pula sattı beni. Gittim kölesi oldum, bir pula sattı beni. Oy beni beni sar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin? Oy beni beni sar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin?